Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Yamaha R6 geldi dostlar. Motosikletimiz bu. Bunun hakkında konuşacağız. Şimdi motor 2015 model bize tamir için geldi. Dedi ki bunu kaza yaptım dedi. Tamir edebilir miyiz? Tabii ki ederiz. Ne demek edebilir miyiz? Öyle bir soruyu hakaret sayarım dedim. Aldım motoru, bıraktılar. Ben de işte masraflarını çıkarayım, ekspertizini yapayım. Neye ihtiyaçları var? Bugüne kadar neler yaşamış, neler görmüş. Hem dedim arkadaşımla paylaşayım, hem o arkadaşımla paylaşacakken size de paylaşayım dedim dostlar. Motosikleti ufak ufak gezmeye başladınız. Geziyoruz, görüyoruz. Şimdi güzel aslında, şöyle baktığında kötü görünmüyor motosiklet. Ama sağında, solunda, önünde, arkasında sobe olacak çok yer var dostlar. Şimdi ön taraftan başlayacağım motosiklete. İyi dinleyin. R6 abi alacaksanız temiz, yani çok temiz motorlar almanız lazım. Biliyorsunuz bu motosikletlerin içinden dışından geçiyorlar. İç dış yapıyorlar yani. Temiz değilse toplaması da biraz külfetli ve masraflı oluyor tabii ki bildiğiniz gibi. Lastikler. En önemli şey lastikler. Arkadaşlar lastiklerimiz tabii ki çok iyi durumda değiller. Arka ve ön lastiğimiz kötü. Şimdi ön lastikten başladık. Gördüğünüz gibi ufak ufak başlamış abi sıkıntılar. Diskler. Disklerimizde abi sorun yok. Aslında böyle çizik çizik görünüyor ama balata izleri onlar. Siyah görünmesinin sebebi, bakın elime. Ne abi bu? Amortisörler. Amortisörlerin keçeleri patlamış. Bakın amortisör keçesine bakın. Perişan. Şuradaki tozlar. Görüyor musunuz? Amortisör kovanımız yanmış dostlar. Bunun sebebi de tabii ki yanlış yıkamalar abi. Yanlış yıkamayacaksın motoru. Yani onu kostik yanıkları var ya arkadaşlar. Bunların nedeni fazla ilaç atmak. Yani bu ilacı, yani yıkama ilacı var ya, o yıkama ilacını 5/1 ölçeğinde ne yapıyorsun abi? Su koyup abi onu konsantreyi açıyorsun. Bunda 5/1,5 2 attığında yandın. Yani orayı doğru orantılamak lazım. Kimyasallarla alakalı da bilgi sahibi olmak lazım. Ama motor ya da araba yıkamacıları çoğunlukla önemsemiyor. Yani umurunda değil. Ya yıkadık mı yıkadık, o anlık temiz mi temiz. Aslında temiz değil, pis. İşin içinden geçtin. Yani işi bitirdin. Yalan ettin işi. Öyle söyleyeyim. Neyse. Ön tarafta bakın şuradaki tozlar var ya. Bunlar hep abi şu pislikler yağ kaçağından. Bunların amortisör keçeleri değişecek abi. Değişmesi gerektiğini raporlarıma ekleyeceğim. Tabii ki disklerimizin güzel bir temizlenmesi lazım. Kaliperimizin iyi bir bakıma ihtiyacı lazım. Bunları raporlara bu şekilde işleyeceğiz. Bunu çıkaracağım. Balatalarını güzel bir temizleyeceğim. Buraları temizleyeceğim. Videoyu bir dakikalığına bölüyorum dostlar. Umut'un Ağlama Köşesi'ne hoş geldiniz. Şimdi videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek amaçlı beğenin, hype'layın, yorum yapın, kanalıma abone olun dostlar. Onun için kestim. Ya istesem de zaten atmıyorsunuz. Bari isteyeyim, ona göre atmaya çalışın. Atın. Elinden gelen, atan, atmayan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi videoya geçebiliriz.
Amortisör keçelerimi ön taraftan değişeceğim abi. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Çamurluğumuz sağlıklı, boya yok, sıkıntı yok. Jantımız, janta gelelim. Bakın bu yanıkların sebebi de abi işte yanlış ilaç. Durumu vahim, bak vahimin vahimi. O kadar vahim ki acil bir şekilde boyanması gerektiğini raporlayacağım. Arkadaşıma yaptırmasını önereceğim ki bunları boyarsak da bebeğin bebeği olur, öyle söyleyeyim size. Baby'si olur yani. Bakın şuradaki izlerimiz, yani şuradaki vidalarımızın içindeki izler sorunsuz. Çünkü daha önceden değişmemiş diski. Perçinlerimizde sorunlarımız yok ön disk tarafında. Buna bu şekilde yazdım raporlarımı. Yani ön tarafta hemen hemen ilk sorunlarımız bunlar. Selamun aleykümümüz bu. Şimdi bu dostumuz düşmüş, kaza yapmış. Şimdi işlerini yapacağız. Onun için burada bu motosiklet dediğim gibi. Bakın ön taraftan gördüğünüz gibi şu cam değişecek abi. Şuradaki vidalar. Abi bu altın varak benim yani bilmiyorum, ben sevmiyorum abi şu altın varak şimdi buraya gitmemiş bence. Onlar değişecek. Şurada bakın görüyor musunuz? Şurada kırık. Farımızın parkı da kırık arkadaşlar. Onu da değişmesi gerekecek. Şimdi fara buradan gelelim. Yandan gelelim. Far tarafımız abi. Bakın kulaklarını görüyor musunuz farın? Kulaklar kırık. Alttan da kırılmış. Alt taraftan da kulağımız kırık. Genel olarak yani bunlar aslında oturtulur mu abi? Şurada mesela parçası duruyor. Bunu tamir edebilir miyiz? Ya ederiz. Ederiz de tamirli olur. Yani iyi olmaz. Ben onu hatta hiç tamir etmeden bunu buradan kaldırırım. Şöyle. Şuradan şöyle kaldırırım dostlar. Ben buradan buna bir tane vidayı bir çakarım abi. Şöyle oturturum burayı. Şuradan vidayı bir çakarım. Bu gene olur. Hiç tamir mamir gerektirmez. Öyle söyleyeyim ben size. Yani ne yapmak istediğinize bağlı değişir olaylar. Şimdi burada diyorum ya tık tık 4 tane abi oradan vidaları çakarım. Oldu mu oldu. Ama aslında olmaz. Neden? Zamanla titreşimli bir motor, işte devirli bir motosiklet. Üstüne bindiğinde abi gaza yüklendiğinde koyduğunda abi silindirler titreşimi. Oraları titrete titrete zamanla hem kırar hem sorun yaratır. Daha çok vibrasyona neden olursun. Öyle söyleyeyim ben sana. R6'ya biniyorsan varsa abi paran yapacaksın. Yapmayacaksan o senin bileceğin iş. Devamında bu motor neye döner? Leşe döner. Leş motora döner. Ya yapacaksın ya da işte öyle çakacağım vidaları falan filan. İşte Space'ye çevireceğim motoru ya da Activa'ya şimdiki zaman, eskiden Space'iydi. Ondan önce de Activa'ydı. 110'luk Activa'lar var teneke. Şimdi fren merkezimizin arkadaşlar şurada görüyor musunuz parçasını? Şu parça. Yamaha'dan sordum, bana 50 gün diyor, 45 gün diyor şu parça. Maliyeti bana gelişi 350-400 liraymış şunun arkadaşlar, şu parçanın, yani şunun buraya bağlantısının fiyatı 400 TL, yani 350-400 lira ama yok. 3D yazıcıda yazdırsam daha pahalı şu an. Öyle söyleyeyim size. Sipariş geçeceğim. Parça 50 gün yok. Bu neyin kafası?
Yani çok ilginç. Hiçbir şey abi. Ne Yamaha'da ne Honda'da ne Ducati'de ne Trap'ta hiçbir yerde hiç parça yok. İlginç bir şekilde parça krizinin içindeyiz. Öyle söyleyeyim. Neyse. Şuradaki manetin eğimi de doğru. Hiçbir problemimiz yok. Gidon topuzlarımızın ya da denge topuzlarımızın neyse boyanması gerekiyor. Şimdi gaz kolunu şöyle oynatacağım, izleyin. Bak geri bırakamıyor. Bak takılıyor. Görüyor musunuz? Bunun yapılması gerektiğini raporlarımı işleyeceğim. Yani ufak tefek de olsa çok iş var ve bunu paylaşmak istedim sizle. Bayağı iş var. Şimdi raporlarımı tek tek oluşturacağım. Bir masraf çıkaracağım. Diyorum ya hani ben aldım abi, alayım motoru toplayayım. Yani ben toplarım. Ya sen bak ben toplayamıyorum. Ondan dolayı dikkat edin. Toplaması böyle kolay değil bu motosikletleri. Bir de masraflı. Yani pahalı. Ha şuradaki 300 liralık parçaya takılmayın. Bu plastik olduğu için 300 lira. Yoksa bunda 300 liraya başka parça yok. Şu kapak daha pahalıdır. Ne bileyim şuradaki parça var ya, kapağın üstündeki şu parça demir olan. Daha pahalıdır dostlar. Öyle söyleyeyim ben size. Yani aklınızda bulunsun. Gidonumuz düz, üst mesnetimiz düz, alt mesnetimiz düz. En azından borular, mesnet, alt mesnet düz. Jant düz, daha önceden kaynak almamış. Bunlar hep zamanın verdiği deformasyonlar. Sonuç olarak 2015 model motosiklet. Şimdi baktığında yaşta var, hemen hemen 9 yaşında, 10 yaşından gün alıyor. Hani az boz değil dostlar yani gün olması, gün alması. Şimdi sinyallerimizde sorun yok. İçerideki parçası var. Yani şu en azından çıkmıyor. Normalde biliyorsunuz arkadaki o kilidi olmasa çıkıyor. Koruma demirimiz bakın buradan yaylı yapmışlar. Buradan yaylı yapması ne oluyor? Buradan içerideki bloğun şasesine daha az hasar veriyor. Oradaki yaylar şaseye abi vibrasyonu, daha doğrusu ilk vurdaki anı ne yapacak? Alacak yaylayarak ama içeride abi yay yok. Yani içeride yay var ama bakın görüyor musunuz vidayı? Vidada fake olduğunu gösteriyor. Fake taksi gibi abi. Yani bir şey değişmiyor. Şurada gene sağlam. Yani hiçbir anlamı yok oradaki yaylar, görüntüden başka bir şey değil. İşte en önemli çizgi bu abi. Görüntü için yapıyorlar. Yani seni korumaya çalışmıyorlar. Dikkat etmeniz lazım. Aldığınız ürünler üzerinde çok büyük sahtekarlıklarda yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Sağ granajımız sağlıklı. Bakın bütün tırnakları içeriden de sağlam. Kazada da daha önce bir hasar almamış. Üzerinde de boya yok arkadaşlar motosikletin. Alt sakalımız gene sağlıklı. Alt sakalda problemimiz yok. Yani yavaş yavaş abi şöyle arkaya doğru gelelim blok kısmına. Blok kısmımızda da bir sorun yok. Daha önceden açılmamış, bir problem yaşamamış motosiklet. Yağ bakımları yapılmış ama gene de bir bakım yapılması lazım. Yağ bakımları yapılmış diye yani hani aldın yağ bakımı yaptırmayayım. Ya öyle bir şey yok. Motosikleti aldın. Sana karşındaki Öyle bir yemin ediyor ki ya öleyim, gebereyim, Tanrı beni Allah beni çarpsın, Kur'an beni çarpsın. Yani ben dün yaptırdım dese bile siz abi motosikleti alıyorsanız onun bakımını siz yaptırın. Ben söylüyorum bak, güvenmeyin kimseye. Babana bile güvenme. Gerçekten güvenme. Şimdi egzozumuz stok. Egzozda problem yok. Şurada ufak bir sürtme izimiz var, çarpma izimiz var. Çok normal, hiç problem değil. Ben orijinal egzozları seviyorum abi. Problem yok. Ses evet biraz cılız olabilir, cılız. Ama iş görüyor mu? Görüyor. Gerçeği bu mu? Bu mu? Orijinali bu mu? Bu mu? Yani biz Amerika'da değiliz ki orada da yasak. Dünyanın her yerinde bu arada egzoz sistemi yasak dostlar. Ayaklıklarımız sağlıklı. Fren ayağımız sağlıklı. Bir sıkıntı yok. Braketimiz güzel. Braketimiz de tamam. Şasemiz, şu boyun şasemiz yukarıya doğru. İşlem görmemiş. Bu güzel. Motorun hemen hemen her yeriyle ellenmiş, okşanmış, dokunulmuş. Şasesine en azından bir şey yapmamışlar abi. Şasede bir sorun yok. Arka braketimiz ve ayaklığımız sağlıklı. Onda da problem yok. Şimdi arka kuyruğumuza geldiğimizde kuyruk granajımızda boya yok. Bir problem yok. Arka tekerimize gelelim. O zaten ilk geldiği günden beri inik. 30-35 kilometrede inik gelmiş. Şişiyor, şişiriyoruz, gidiyor. Zaten ölü. Cenaze namazı kılınmış. Bunun acil değişmesi lazım. Arkada bakın. Görüyor musunuz abi? Yani bu sefer bakın burada oyuklar var abi. Bu oyuklar sorun. Şurada arka balatayı göstereceğim. Balata hiç yok zaten. Hani bu balatanın olmama sebebi zaten diski bozar. Bakın burada paslanmalar, çürükler de var. Bu da sıkıntı. Arkadaki maşamız, yani bu maşa da sorun yok ama bakımlık çok problem var motorda. Bakım ihtiyacı var. Büyük bakım ihtiyacı var. O hariç başka hiçbir şey yok bunda. Şimdi devamına geleceğim. Sürücü selesini çıkarıyorum. Sürücü selesinde de daha önceden hiçbir işlem yok. Onu da koydum kenara. Şimdi akü. Akü abi yeni gibi. Bak yeni gibi. Bir sorun yokmuş gibi görünüyor. Çalışıyor motosikletimiz ama bakın şuradaki vidaları görüyor musunuz? Şu vidaları takmamışlar. Şurada da yok abi vidaları. Bu aküyü tutan bir parça ama hem de depoyu tutan bir parça. Şimdi depoyu göstereceğim size, bakın. Bakın takmamışlar abi vidalarını. Ya bu kadar olmaz ya. Şu aküyü takmışlar, vidalarını takmamışlar. Bu akü buna uyumlu değil. Bu akü çöp. Bu motora göre değilse, bu motora özel değilse o akü çöp. Buna olmuyor demek oluyor. Takmayacaksın abi. Ha yolda kaldın. O ayrı bir mesele. Yolda kalırsın. O ara ya araba aküsü de olsa koyar gene yoluma devam ederim ama böyle devam edemezsin. Bu akünün hemen değişmesi gerektiğini yazacağım. Çünkü bakın depoyu görüyorsunuz değil mi bakın. Depo nasıl oynuyor. Çünkü o vidalar yerinde değil. Akü buna uyumlu değil. Akü büyük. Akü bunun burası buraya kadar akü olması lazım. Şuraya kadar. Akü burada fazlalığı var. Bunun daha ufağını takacağız. Buna uyumlusunu takacağız. Bunu raporlarıma işledim.
Beynimiz gayet güzel, büyük. Yerli yerinde en azından. Bütün müşürleri ve elektrik tesisatı güzel, oynanmamış. Şuraya bakın abi. Şurada ufak bir izimiz var. Daha doğrusu kırığımız var. Bunu da raporlarıma işleyeceğim. Kuyruk granajımızda dediğim gibi boya yok. Şu kırıktan dolayı hani gider mi gider, bir sorun olmaz. Kuyruk şasemizin olduğu bölümde de bir problemimiz yok. Boya atıklarımız var, deformasyonlar var. Onun harici bir sorun yok. Bakın şu aradan bir şey çıkaracağım. Bakalım ne varmış burada. Hep beraber görelim. 1920 model. Evet, sigara içmeyin abi. İçi boş çöp. Yani bazen böyle çöpler de içeri atılıyor. Nedeni belirsiz, ben de çöpe yolladım arkadaşlar. Şimdi devam edelim abi. Depomuza bakalım. Depomuz abi şuradan hasar almış. Buradan hasar alması için motorun sağlam düşüp buraya da denk gelmesi lazım. Zaten motorda sağlı, sollu, önlü, arkalı bayağı hasarlar var. Şurası ince bir zımpara. Lokal boya olur mu? Yani lokal boyayı yapmak çok zor olabilir burada. Çünkü yeni yapacağım boya bu boyayla uyuşmayacaktır. İlla ki renk ve ton farkı olacaktır. Komple boya ihtiyacı oluyor. Bunu bence hiç yapmasak daha iyi. Yani hiç kimsenin yapmadığı. Bunu böyle kullanmak daha mantıklı gibi görünüyor ama çok titizsen abi, dayanamıyorsan, tahammülün yoksa mecbur yaptıracaksın. Üst mesnetimiz bakın iyi durumda değil maalesef. Yani üst mesnetimizde sorun var. Bunun da boyanması lazım. Gidon amortisörü için takılmış arkadaşlar bu. Ama cıvatası yok. İyi durumda da değil. Buraya da takılıyor, çarpıyor. Buna bir çözüm üreteceğiz. Bu böyle olmaz maalesef. Ondan dolayı bu şekilde yazdım raporlarıma. Evet, ben hemen size şöyle söyleyeyim. Bakın farımız sağlıklı görünüyor ama gördüğünüz gibi içten bütün tırnakları kırık. Hiçbir tırnağı tutmuyor. Zaten bakın kafaya bakın. Bakın abi kafaya hep birlikte. Bu kafa abi tutması için o 4 tane vida atılması lazım. Daha doğrusu o tırnakların sağlam olması lazım. Bunun 4'ü de kırık. 4'ünü de çözeriz ama ben yenisini öneririm. Yenisini almak daha mantıklı. Ha, abi fiyat felaket pahalı falan filan derseniz o zaman 4 tane vidayı çakarız. Yürür gider. Öyle söyleyeyim. 4 tane vidalık canı var. Öyle söyleyeyim. Ben yapılır. Yapılmaz diye bir şey yok. Bu ülkede yapılmayacak iş yok. Yapmak istemeyenler var. Anladın mı hani? Yapmak istemezsin. Diyorum yani insan abi yapmak istedikten sonra neler yapıyor neler. Neler yapıyor. Yani yapılmayacak iş yok abi. Ben bu iş olmaz deyip 1000 tane yaptırdığım iş var abi. Yapıyorlar. Her iş yapılır. Aklınızda bulunsun. Şimdi şunun üstüne bineyim. Hemen size bir çalıştırayım motoru. Biniyorum. Hem sesini duyalım hem görelim. 32 binde bu arada motosiklet. Yani mekaniğinde bir sorun yok motorun. Mekaniğine baktım. Her şeyini inceledim. Her şeyini kontrol ettim. Çalışma şekli bu. Stok egzozla da sesi bu.
Sesini de duymuş olduk motorun. Yani cezbediyor zaten bu kırlangıç kasalar. Ya hasta ediyor insanları. Yani o kadar çok kullanıcısı, seveni var ki inanılmaz. Ama ben ABS'den yana şikayetçi olduğum için çok hoşuma gitmiyor. Yani ben ABS'siz motora binmek istemiyorum. Ölüm makinesinin üzerinde olmak istemiyorum dostlar. Şimdi bu taraftan konuştuk. Öbür tarafa geçelim. Şimdi sol tarafa geçtik. Sol tarafta abi gene amortisör keçemiz aynı şekilde. İkisi de değişecek. İkisi de patlamış durumda. İkisini de yapacağız. Ve kaliperlerimizi, fren merkezlerimizi temizleyip işimize bakacağız. Sol tarafta koruma takozumuz yok. Granajlarımızda bakın şurada sorunlarımız var. Çünkü bu tarafa düşmüş. Bloğun üstünde problemler var. Bunların boyanıp güzelce yapılması gerekiyor. Şurada granajlarımız zaten açık. Dedim ya kafa zaten Comalokko'nun comalokkosu, öyle söyleyeyim size. Bakın şuradan da görebilirsiniz hani farın hem burada vidası yok hem burada ayağı yok. Ayaklar zaten daha önceden tamir edilmiş. Ondan sonra bir daha kırılmış. Yani bu motorun birkaç kazası var. Bir tane kazası yok. Soğutma sistemini çalıştırdım. Soğutma sisteminde sorun yok. Radyatörde kırık çıkık daha önceden değişim yok. En azından bunlar güzel haber. Bunlar kötü haberler değiller. Şimdi sürücü ayaklığımız abi buradan artık kırılmış. Bu kesik değil. Şuradan baktığımızda kırık olduğunu da görebiliyoruz. Viraj çubuğumuz da yok. Bunu bu şekilde işleyeceğiz ve değişmemiz gerektiğini önereceğim. Şimdi alt taraftan yine kuyruk granajımıza geliyoruz. Kuyruk granajımız kötü durumda. Bunun da tamir edilmesi ve boyanması lazım. Şurada pıt pıtı yok. Bakın burada da vidalar yok. Görüyor musunuz şunu? Ya bu akü için bu değer mi? Böyle yapılır mı? Bu motosikleti nasıl yaptınız? Kimsiniz ya siz? Kimsiniz aga? Yani bunu kim yaptı ya? Bunu hangi delinin işi bu? Hangi rahatsızın işi ya bu? Hani bu ustalık, mustalık, cartlık, curtluğu geçmiş aküyü de mi doğru alıp takamıyorsunuz? Ben anlamadım ki ya. Delirteceksiniz adamı. Neyse arka kuyruğumuzdan devam edelim. Bir sorun yok kuyruk granajımızda, arka braketimizde bir sorun yok. Sorun olan taraf yine plakalık, kuyruk, çamurluk. Ne diyorsanız abi. Alttan vidaları eksik, sonradan eklenmiş. Bunu da bu şekilde yapacağım. Bunun tamir edilmesi gerektiğini de raporlarıma işleyeceğim. Zincir zincir dişlisi artık ortalarda, ortaları geçmiş. Arka jantımız yani gördüğünüz gibi arka jantımızın durumu da iyi değil. Valla birçok iş var. Birçok iş var dostlar. Yani ne diyeyim ben size. Hani bunları yapılacak listesini tek tek oluşturacağım. Eğer ki diyorum ya bu tarz motorları almak, binmek istiyorsanız bakımını yapabilecekseniz alın. Yani 300 bin TL'lik paranız var, farazi konuşuyorum, rakamlara takılmayız. 310 bin liralık motor almayın abi. 200 bin liralık motor alın. Alın abi 200 bin liralık. Geriye kalan 100 bin lirayla da aksesuarlarını işte kafana bir kask, üstüne bir mont, eline bir eldiven. Ulan kış ayında yağmur yağıyor, yağmurluğun yok. Elinde eldivenin yok.
Götünde de don yoktur herhalde diye düşünüyorum. Onu da vermeyin işte. Onu anlatmaya çalışıyorum. Vermeyin o donu. Hani o donu bırakın. O donu alabilin yani. Anlatabiliyor muyum? Benim anlatmak istediğim konu bu. Şimdi aynalar kapalı. <coughs> Tabii ki her zaman aynalar kapalı. Aynalar orijinal ama çok iyi çalışmıyor. Bunların güzel bir bakıma ihtiyacı var. Boyaya ihtiyacı var. Bakımlarını ve boyalarını yaptıracağım. Bir de bu aynaları çıkarıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Gözlerinizi de kapatın abi. Niye kapatmıyorsunuz? Gözlerinizi de kapatın, öyle yürüyün abi. Bir bakın bakayım gözler kapalıyken kaç dakika hayatta kalabiliyorsunuz. Ayna lazım. Zaten bunun da kuralları var. Polis bunun için ceza yazıyor. Kapamayın ve çıkartmayın. Bu size zarar vermez. Aradan geçemiyorum. Geçme oğlum. Nereye geçmeye çalışıyorsunuz? Hangi aradan geçeceksin zaten? Nasıl bir aradan geçmeye çalışıyorsun da şu ayna açık diye geçemiyorsun mesela? Çok saçma. Yani ceza yiyorlar gençler. Bakıyorum 35 bin lira ceza yedim. Oradan atıyor. Bir de şey akım yapıyor yani. Ben bu kadar yedim. La oğlum siz kafayı falan yediniz herhalde iyice. Siz 35 bin lirayı sokakta mı bulamadınız ki? Hayatında 35 bin lirayı yan yana göremeyen adam ceza yiyip akıma katılıyor. Siz kafayı iyice yediniz ha. Vallahi yediniz. Saçmalamayın. Ehliyetinizi alın abi. Aa, egzoz megzoz takmayın bak ceza yemek istemiyorsanız. Devlet peşinde bak, bütün gençler motosikletin üzerine bindi. Ceza yazmak için sıra var. Haberiniz olsun. Devlet öyle polis aldı ki, trafik polisi aldı. Ceza yazsın işi, hani trafiğe çıkan bütün gençler ceza yiyor abi. Bu kadar bilinçsiz, bu kadar umarsız olmayın dostlar. Bak uyarıyorum. Sadece uyarıp geçerim. Bana ne? Ben abi her kurala uyuyorum. Ehliyetim de var, ruhsatım da var, kaskım da var, yeleğim de var, reflektörlü yeleğim de var. Var abi, ben bunları giyerim çıkarım. Siz de kafayı kullanın, çıkın. Polisi gördüm mü, aa, çevirmiyor musun birader diye üstüne yürürüm ben. Siz ama kaçacak delik ararsınız. Anlatabiliyor muyum? Aradaki kırmızı çizgiyi anlayabiliyor musunuz? Anlayabilene ne hala, anlamayan abi gitsin cezalarını yesin. Ömrü boyunca da ödemeye çalışsın. Ya ben ödemem. Ödeme bakayım ya. Neyi ödemiyorsun? 35 olur sana 50, 50 olur sana 100. 100 ödemiyor musun? Her yerine aciz gelir bak. Akıllı olun, aklınızı başınıza alın diye konuşuyorum. Şimdi bu motosiklet arkadaşlar birçok işi var, birçok bakımı var, birçok yapılması gereken iş var. Göstereyim size, paylaşayım diye çektim arkadaşlar. Bu motosikletin durumu bu, mekaniği güzel, sesi güzel, hiçbir sorunu yok, yağ yakması yok, en azından böyle dertleri yok. Elektrik tesisatı da saçma sapan oynanmamış, bir ton kaza görmüş ama neyse artık onları biz çözeriz abi, işimiz bu. Bu motosiklet hakkında bugünlük konuşacaklarımız bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.